Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok kısa konuşacağım. Doğu Akdeniz'in e, içinde bulunduğu durum ve Doğu Akdeniz'in içinde bulunduğu durumdan çıkarmak adına yapılan çalışmaları hep beraber uzun süredir takip etmekteyiz. Burada bir hususu ifade etmek isterim. E, an itibariyle bu sorulara cevap alamadığımız için şu anda Doğu Akdeniz Üniversitesi iki Nisan, yirmi dokuz Nisan ve otuz Nisan'da dolar bazlı e, Ekim ayı içerisinde ödemek üzere otuz milyon altı yüz seksen iki bin dolar borçlandırılmıştır. E, şu anda D A Ü'yü konuşuyoruz ama bu Ekim ayı içerisinde Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin otuz milyon altı yüz seksen iki bin doları geriye dönük nasıl ödeyeceğine yönelik hükümetin hiçbir unsuru ve Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin hiçbir bileşeni bize bugüne kadar muhalefete bir açıklama yapmadı. Umarım şimdi Sayın Maliye Bakanı çıkar ve bize otuz milyon altı yüz seksen iki bin doları Maliye Bakanlığı'nın kefaletiyle, yani eğer Doğu Akdeniz Ekim'de otuz milyon dolar ödemezse, bakın otuz milyon dolar diyorum, ödemezse Maliye Bakanlığı Ekim ayı içerisinde bu otuz milyon doları ödemekle mükelleftir diye kefil oldu. Peki bu borçlanma yapılmasının üzerinden bir söylem değil, bunun planlanması ve bunun ödeme planının hangi gelir kaynaklarıyla sağlanacağının hükümet kanadından bize izah edilmesi gerekmektedir. Diğer taraftan bir öneri de yapmak istiyorum. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin harçlarının dolar olduğu ifade ediliyor. Vazgeçin, oturun, bunu V Y K'nızdan görüşün. Doğu Akdeniz Üniversitesi e, dolar borçlanmaktan vazgeçsin. E, harçlarını döviz bazlı aldığı harçlarını euroya çevirsin. Bunu neden söylüyorum? Çünkü dolar bazlı piyasadan borçlanmanın şu anda Merkez Bankası sayfasına girerseniz euroya göre yüzde bir fazla olduğunu görürsünüz. Diyeceksiniz ki yüzde bir nedir? otuz milyonda yüzde bir faiz demek bir yılda on milyon T L'dir. Burada iki kuruşun, üç kuruşun hesabını yaparız ama ekonomik aklın yönetimi noktasında Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni borçlandırmanın kaynağını bize daha ifade edilmeden en azından bu borç yükünü azaltmak adına dolar yerine euro borçlandırılması ve euronun borç faizinin ortalamada yüzde bir daha düşük olması nedeniyle e, eğer bu yapılırsa Doğu Akdeniz Üniversitesi en azından bir yılda on milyon T L gibi bir borç faizi yükü altından kurtulmuş olacaktır. Bunların planları nedir? Bunları sormak için çıktım. Ve son olarak burada şu anda görüştüğümüz nokta e, maaş nitelikli sosyal transferlerdir. Tarım Bakanı şu anda burada yok ama Maliye Bakanı buradadır. Çalışma Bakanı'nı göremiyorum. Sayın, sanırım asgari ücretle ilgili e, çalışmaları yürütüyor. Bunu bir ihbar olarak alın bu koltuklarda oturanlar. Sayın Özdemir Berova, siz Cypruvex için her ay Devlette çalışan, Cypruvex'te atanmış, yani Cypruvex'e istihdam edilmiş ama Cypruvex'ten devlete görevlendirilmiş ve şu anda Sayın Hakan Dinçyürek'in bağlı olduğu bakanlıkta da çalışan birçok Cypruvex personeli olduğu kişi var. Bunların maaşlarını, sosyal transferlerini, sigorta ihtiyaç sandıklarını bu çalışanlardan kesiyorsunuz. Cypruvex Yönetim Kurulu'na veriyorsunuz. Ama Cypruvex Yönetim Kurulu Ağustos iki bin yirmi üçten belli, biliyor musunuz Sayın Çalışma Bakanı? Şu anda Cypruvex Maliye Bakanlığı'nın kaynağını Cypruvex'e aktarmasına rağmen Ağustos iki bin yirmi üçten belli Sayın Hakan Dinçyürek'in bakanlığında da olmak üzere bu insanlar sigortasız çalışıyor. Maliye Bakanlığı, yani bu Cypruvex'i şu anda yönetenler öyle bir hale getirdi ki işte sizin yanlış ekonomi politikalarınız, borcu borçla kapatsın. En son yine bir milyon dolar borçlandırdınız Cypruvex'i. Borcu borçla kapatırsınız. Yüzde dört buçuk faiz yükü altında ve emekçinin sigorta yatırımlarını Maliye Bakanlığı Cypruvex'e yatırıyor ve Cypruvex bu parayı sigortalara götürüp yatırmıyor ve bakanlıklarda sosyal sigortasız, iş güvencesiz işçi çalıştırıyorsunuz şu anda hepiniz. Maliye parayı vermesine rağmen. Bunun hesabı sorulması lazım. Ne münasebet? Maliye Bakanlığı kaynağı aktaracak. Nereden buldu Cypruvex yönetimi de oradan aldığı parayı ödemeyecek işçinin sigortasını ve işçinin de maaşından kesileni de ödemiyor, on aydır ödemiyor ve dönüyor bir de faiz yükü de biniyor. Yapılandırma da yok. Ve bu insanlar şu anda bizi aradılar. İlaç alamıyorlar. Sağlık hizmeti alamıyorlar. Allah korusun bir rahatsızlık geçirseler hiçbir tedavi hakları yok. Yani burada tarımı konuştuk. Benim konum tarım değil ama yani işçinin maaşından kesilen parayı ve maliyenin bu ülkenin halkın vergileriyle topladığı kaynağı Cypruvex'e görevini yapıp aktardığı bir noktada Cypruvex Yönetim Kurulu nereden buluyor bu hakkı ve çalışanların sosyal sigortalarını sigortalara Çalışma Bakanlığı'na yatırmıyor ve bakanlıktakiler kaçak çalışmak zorunda kalıyor? Ve biz de burada cari transferleri konuşuyoruz. Hadi canım siz de oradan. Cari transferi yaptığından oldu. Yaptığın yer emekçinin hakkını verdi mi? Ve bütün bakanlıklarda kaçak, kayıt dışı emekçinin parasından kesilen parayı o yönetim kurulu alacak, nereye kullandığı da belli olmayacak. Derhal Çalışma Bakanlığı, derhal, bugünden tezi yok, derhal Cypruvex kurumuna gitmeli ve bu konuda gerekli yasal müdahale neyse başlatması gerekir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.